Gayretsizlik tevekkül değildir. Kapı çalmamak tevekkül değildir. Her gün yeni bir sebebe sarılayım dememek tevekkül değildir. Senin kokuşmuş ruhun tembel kalmış, sen onu tevekkül zannediyorsun. Değil. Mevcuda iktifa dun himmetliktir. Sen gayretsizliğini, zahmete girememeni, az daha uykusuz kalayım mücadele edemedim demeni tevekkül zannetme, değil. En çok bizi saran hastalık bu mu değil mi? Şimdi dönüp kendine soracaksın, acaba bu Yakup bir ay içerisinde ya bana verilen yeter mi dedi? Yoksa şu eksikler var gidermem lazım diye gayrete mi girdi? Dönüp Halis soracak kendisine. Şu işi ben yaparım, ben geliştiririm diye o gayrete mi girdi? Sosyal medyada vermişler bir iş. Biz yaparız, kimseye bir şey sormamıza da gerek yok. Biz buna kanaat ettik, tevekkül ettik mi dedi. Değil, tevekkül değil. Soracaksın kendine. Yunus da soracak. Ya demir büktürdüler yeter işte daha ne yapalım mı dedi. Değil, asla tevekkül değil. Yoksa bunun bir adımı daha vardır, bir adımı daha vardır. Okumayı biraz daha derinleştir, manayı biraz daha derinleştir, insanları daveti biraz daha derinleştir, başkalarını anlatmayı biraz daha derinleştir, yapmayı biraz daha derinleştir. Yanlış tevekkül var sizlerde. Gayretsizlik tokattan başka hiçbir şey doğurmaz. Mevcuda iktifa dun himmetliktir. Neyi anlatıyorum şu an? Tefrit anlatıyorum. Gayretsizlik tevekkül değil. Ya bu kadarı verilmiş bize yeter. Ya ne yeter? Bir sürü mesele var ortada. Dayansana. Yeter diye tevekkül mü olur?